Eylül çabuk gel, tepsiyi sıyırdı bunlar.
Bana da ver.
Ya, ya Allah aşkına çabuk çıkalım Ezo.
Ne oldu kız? Tamam tamam çıkarık birazdan.
Kulaktan kulağa konuşmayın, ayıptır.
Hep siz yiyorsunuz.
Ezo Hanım.
Asıl sen yedin.
Dinle beni. Elin yatkın. Peki her gün açmak zorunda kalsan böyle yapabilir mi?
Böyle nasıl yani?
Sen sus, iş konuşuyoruz.
Ha.
Ezo Hanım, boş vermez misin her gün yapa yapa gitgide?
Ne münasebet, her gün yapsam daha güzelini yaparım. İnsan yaptığı işi hiç şey eder.
Bana ahlak dersi verme insan insan diye. Al. Sabahları aç dükkanı. Yap baklavaları, bırak çırağa git. Erken yap bitir. Sonra da kendi işine git. Al sana bir ek kazanç. Ben de bu uğursuz dükkana daha az uğrarım.
<laughs> Yaşasın.